Günümüzde özellikle yeraltı suyunun hem küresel ısınma sebebiyle hem de tarımsal sulamada aşırı kullanma sebebiyle aşırı düşmesi sonucu obruk oluşumu o bölgede hızlandı.
Yerin altını 3 boyutlu olarak çok iyi ortaya koyarsanız ve yer altındaki boşluğunuz da tedbir alabilecek özellikteyse belki önleyebiliriz. Ama bunun haricinde yer kabuğunun özellikle iç yapısını çok iyi bilmiyoruz. Bu nedenle obruk oluşumunu engellememiz mümkün değil. Aynen depremler gibi. Bir an önce bu oluşum hızını düşürebilmemiz için bizim bölge ek su kaynakları. Bu şu açıdan da önemli. Bölgede biliyorsunuz sulak alanlarımız da yok oldu. Bundan 20-30 sene önce bahsettiğimiz göllerin çoğu şu anda yok. Hemen hemen bütün Orta ve Batı Anadolu havzalarındaki bütün sulak alanlarımız bir an önce tedbir almazsak büyük ihtimalle 10 sene sonra yok olacaklar. Bunları geri getirmemiz de mümkün değil. Dolayısıyla su temini, tarımsal kullanım ve kaynaklarımızı dengeli bir şekilde mutlaka planlayıp kullanmamız gerekiyor.